Elazığ'ın da aralarında bulunduğu 6 ilde göçmen kaçakçılarına yönelik düzenlenen şafak operasyonlarında 18 şüpheli yakalandı.
Muş İl Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü'nce Muş merkezli Elazığ'ın da aralarında bulunduğu 6 ilde göçmen kaçakçılarına yönelik şafak operasyonları düzenlendi.
Kapsamında ifaden alınacak.
235 personelin katılımıyla Muş merkezli Elazığ, Bitlis, Bingöl, Van ve Batman'da 37 adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi.
Yan odayı mı kullanıyorsun? En son telefonda ne zaman görüşme yaptın?
Adresler ve eklentilerinde yapılan aramalarda bir Kalaşnikov'la bir pompalı tüfek ele geçirilirken kaçakçılıkta kullanıldığı tespit edilen 9 araca ise el konuldu. Operasyonlarda 18 şüpheli gözaltına alındı. Muş Emniyet Müdürlüğü'ne getirilen şüphelilerin buradaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edileceği öğrenildi.